Evet arkadaşlar, bir başka A Y T konumuz denge. Denge konusunu iki başlıkta ele alıyoruz. Birincisi öteleme dengesi. Öteleme dengesi. Biz bugün bunu işleyeceğiz. Diğer bir başlığımızda dönme dengesi. <clears throat> Arkadaşlar e, temel ifadelerimiz şunlar. Öteleme dengesini ele alacağız. Bileşke kuvvet bulmayı öğrenmiştik. Bir sistemde eğer bileşke kuvvet sıfır ise o sistem öteleme dengesine sahiptir. Yani cisim ya duruyordur, duruyor ya da sabit hızla öteliyordur. Sabit hızla öteliyordur. Bu öteleme herhangi bir yönde olabilir. Buradaki işin esprisi sabit hızla öteliyor olmasıdır arkadaşlar. Bileşke kuvvet sıfır demek aynı zamanda F net, dinamikte gördüğünüz F net kuvvet sıfır demektir. E, net kuvvet sıfırsa aynı zamanda ivme sıfır demektir. İvme sıfır. Yani hız değişimi sıfır demektir. Hızın değişmemesi işte yine ya duruyor ya da arkadaşlar e, sabit hızla öteleme yapıyor anlamına gelir. Dönme dengesinden hafiften çıtlatalım. E, burada da arkadaşlar dönmeyi sağlayan etki, kuvvetin etkisi torktu. Burada da tork, bileşke yani toplam tork sıfır ise buna dönme dengesi denir. Cisim ya dönmüyordur, dönmüyordur veya sabit hızla dönüyordur. Sabit hızla dönüyordur. Yine burada işin esprisi arkadaşlar nedir yine? Sabit hız ya da durma. Yani <clears throat> iki denge şartı birlikte olduğu zaman bir cisim dengededir denir. Bu iki denge şartı aynı anda sağlanırsa denge şartı aynı anda sağlanırsa <clears throat> sağlanırsa cisim dengededir denir. <clears throat> Ancak biz burada sadece öteleme dengesini ele alacağımız için arkadaşlar, şu birinci olan denge şartımızı ele alacağımız için burada dönme şartını çok dikkate almayacağız. Bu da nasıl olacak? E, noktasal cisimlerin dengesi, noktasal cisimlerin dengesi, dönme noktasal cisim için torkun aynı nokta etki eden kuvvetlerin torku sıfır olacaktır. Torka bakmaya gerek kalmayacak. Veya arkadaşlar bir cisme etki eden kuvvetlerin etki noktası aynı ise, bir cisme etki eden kuvvetlerin Kuvvetlerin etki noktası veya uzantıların çakıştığı nokta. Uzantılarının çakıştığı noktanın dengesini konuşacağız. Noktanın dengesi. Dolayısıyla bu öteleme dengesi grubuna girmiş oluyor. Evet. Peki arkadaşlar, bileşke kuvvetin dengesinden bahsettik. E, kesişen üç kuvvetin dengesi olayına bir bakalım. Teker teker olayları inceleyelim. Kesişen üç kuvvetin dengesinde. Bizim karşımıza daha çok bu kesişen üç kuvvet şeklinde çıktığı için arkadaşlar biz böyle değerlendiriyoruz. Normalde dört kuvvette e, dengelenmiş olabilir. iki kuvvette dengelenmiş olabilir. Yani buradaki olayımız şu. Öncelikle arkadaşlar diyelim ki bize üç tane kuvvet verilmiş olsun. Şu şekilde açılarla gösterilsin. Şu açı alfa, şu açı beta, şu açı teta olsun. Ve şuradaki K noktası dengede olsun. K noktası dengede. Kuvvetlerimizi yine aynı sırayla alfanın karşısında F bir olsun. E, beta'nın karşısında F iki olsun. Teta'nın karşısında da F üç olsun. K noktası dengede ise. Şimdi bu durumda birinci olarak şunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Dengede demek bu üç kuvvetin bileşkesi F bir artı F iki artı F üç tabii ki sıfırdır arkadaşlar. Çünkü bileşke kuvvet sıfırsa dengededir. K cismi ya duruyordur ya da sabit hızla bir tarafa gidiyordur. Herhangi kuvvet yönüne de gidebilir. Herhangi kuvvetlerin arasında da gidiyor olabilir. Bu kuvvetler hareketten sonra da uygulanmış olabilir arkadaşlar. İkinci olayımız, buradan çıkaracağımız ikinci bir sonuç. Bakın mesela F bir artı F ikiyi yalnız bırakacak olsam arkadaşlar ne olacaktır burası? Eksi F üç değil mi? Mesela e, F iki artı F üçü yalnız bırakmış olsaydım karşıya atıyorum. Eksi F bire eşit. Veya F bir artı F üçü yalnız bırakmış olsaydım bu sefer de eksi F ikiye eşit olmuş olacaktı. Yani herhangi iki kuvvetin bileşkesi üçüncüyle eşit ve zıt yönlü bir vektöre eşit olmuş oluyor. Yani anlamı şu, yukarıda bir daha ele alalım. Mesela arkadaşlar buradaki şu F iki ile F iki ile F birin bileşkesini gösterecek olsak arkadaşlar işte bu kuvvet F üç ile aynı ama eksi F üç şeklinde bir anlam taşıyacak. Yani F iki ile F birin toplamı eksi F üç olacak. Ve F üç ile de topladığımda sıfır olacak demek oluyor. Diğer bir olayımız şu. Mesela bir kurgusal durumdan bahsedelim. Arkadaşlar üç. Diyelim ki alfa büyük, beta büyük, teta şeklinde ise alfanın karşısında bakın şu açının karşısında F bir var. Bu durumdaki gösterimde üçgen yapmadık. Bakın bir metot olarak bunu benimsedik. Üçgen oluşturmadık. Üçgen kenar ilişkisini incelemiyoruz. Yani bu şekilde verilen kuvvetlerde büyük açının gördüğü kuvvet olan F bir, alfa F biri görüyor. Beta F ikiyi görüyor. Teta da F üçü görüyor arkadaşlar. Buradaki açılarla ters bir ilişki vardır büyüklük olarak. Eğer açılar arasında böyle bir ilişki varsa alfanın gördüğü, büyük açının gördüğü kuvvet küçük, küçük açının gördüğü kuvvet de büyük olmuş oluyor arkadaşlar. Açılarla kuvvetler ters olmuş oldu. Bir diğer olayımız da bu. Yani bunları e, pratik yöntem olarak soru çözümünde kullanacağız. Zaten kullanırken de göreceğiz. Arkadaşlar e, bu aynı sonuç şöyle bir e, değerlendirmeyle de şöyle bir sonucu verebilir. Alfa eğer beta eşittir teta yani yüz yirmişer derece ise bu durumda da tabii ki dengede F bir, F iki, F üç ne olacaktır? Birbirlerine eşit olacaktır. <clears throat> Yani eşit üç kuvvet yüz yirmişer derecede etki ederse bir noktaya arkadaşlar o nokta dengede olur. Bileşke sıfır olur demek anlamına da gelir tersten. Evet arkadaşlar bir diğer olayımız da şu. Yine bu kesişen kuvvetlerde şöyle bir durum vardır. Lami teoremi dediğimiz olay. Bunu e, çok tercih etmeyeceğiz arkadaşlar soru çözümlerinde. Fakat e, sadece bilelim diye veriyoruz. Kitaplarda geçiyor Lami teoremi olarak. Yine şu şekilde bir sistem düşünelim. Şu şekilde az önceki gibi bir sistem düşünelim. Alfa, beta ve teta şeklinde bir sistem. Yine bu K noktası dengede. Noktasal cisim bu. Yine şuna F bir kuvveti, F iki kuvveti, F üç kuvveti dersek. Arkadaşlar bu denge şartında Lami şöyle bir e, kural keşfetmiş. Kuvvetlerin şiddetleri arasında şöyle bir ilişki varmış. F bir kuvvetinin gördüğü açının sinüsün oranı sinüs alfa. Şiddetler için konuşuyoruz. Vektörel bir yazılım değil arkadaşlar. F bir bölü sinüs alfa, F iki bölü sinüs beta. Her e, kuvvetin kendi gördüğü açının sinüsün oranı F üç bölü sin teta sabit ve eşit olduğunu keşfetmiş. İşte buradan herhangi açı ve kuvvet biliniyorsa, diğer bir açı bilinir e, bir durum söz konusuysa kuvvetin de bulunması söz konusu oluyor arkadaşlar. Bir yöntem olarak.
Evet arkadaşlar, mesela şöyle bir örnek üzerinde değerlendirme yapalım. Bakın burada bir sistem verilmiş. Şuradaki noktasal cismi K olarak tanımlayabiliriz. Burada e, açıları tespit edersek şöyle yatay bir doğrultu alıyorum. Yukarıya paralel, şuraya paralel. Şu açının otuz yedi derece olduğunu, şuranın doksan derece olduğunu ve şuranın da elli üç derece olduğunu, şuranın da doksan derece olduğunu ve neticede şuranın da doksan derece olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve bu açısal ilişkiyi hepsini totalde ifade edecek olsak şu açının toplamı yüz kırk üç derece. Şu açının toplamı da arkadaşlar yüz yirmi yedi derece. Şurası zaten doksan derecedir demiştik. Şimdi kuvvetlerimize bakarsak kuvvetlerimiz şu şekillerde çekiyorlar. Bu noktada T ikinin karşısında yüz kırk üç var. En büyük açı bu. O zaman T iki en küçük olacak. Çünkü yüz kırk üç en büyük açı bu. Karşısındaki T iki en küçük. Sonra yüz yirmi yedinin karşısında T bir var arkadaşlar. T bir yüz yirmi yedi derecelik açının karşısında T bir bakın. T bir şöyle çekiyor. Sonra T bir olacak. En küçük açı olan doksanın karşısında T üç var. Aşağı doğru çekiyor. Demek ki T üç en büyük olacak. T üç ile G zaten birbirlerine eşittir ama G ile ilgili bir şey sormamış. Biz ipler arasındaki, ip gerilmeleri arasındaki ilişkiye baktığımız zaman T üç, T bir, T iki şeklinde büyükten küçüğe sıralama olacaktır. Cevap Adana olur.